Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle hepinizin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün tabii ki de Brawl Stars'ta sezon sıfırlandı. Ona kaç aldım ona bakıyoruz. Evet, şöyle ses kısalım, çok fazla olmuş. Evet. Başladı. İnşallah üç bin beş yüzün falan üstünde alırım. Evet ama çok pis düşmüşüm şu an. iki yüzü geçti. üç yüz oldu. üç yüz, üç yüz, dört yüz geçti. Ee, beş yüz, beş yüzü geçti şu an. altı yüzü geçti, yedi yüzü geçti. sekiz yüzü geçti, bini geçti, bin iki yüzü, iki yüzü geçti, bin dört yüz geçti, bin beş yüzü geçti, bin altı yüzü geçti, yüzü geçti, bin sekiz yüzü geçti, bin dokuz yüzü geçti, geçti, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz kırk, iki bin üç yüz doksan, dört yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin. What? Ne oluyor? Niye üç bin? Ne oluyor ya? Neyse otuz bini geçtik en azından. Bir dört yüz kupa yine düşmüşüm yani. Gerçi pek de zamanım olmadı. Çünkü iki gün, iki gün kala e, sezon bitmesini gördüm. Yani daha geç, daha iki gün önce sezon bitmesine iki gün kaldığını yani gördüm daha yeni yani. Sonra da pek zamanım olmadı zaten Brawl Stars'a girmeye. O yüzden pek bayağı pek bir kasamadım. Neyse en azından üç bini geçtik. Ona şükredelim diyorum. Ve devam edelim. Evet. Ee, evet arkadaşlar, bugün bir de e, size söylemeyi unutmuşum. Bugün de Albay Raf'ı alıyoruz arkadaşlar. Albay Raf'ı alıyoruz. Ya Albay Raf demişim. Samuray Raf alıyoruz arkadaşlar. E işte gördüğünüz gibi iki büyük kutu, öyle böyle bir şeyler var. Şu bir jeton lazım bize ya. Şöyle geçelim. Tamam, şöyle bir sürülü bir üç maç kazanalım ya. Çok uzun sürmeyeceğini düşünerekten maça girdim. Evet. İki aldık. Böyle temkinli temkinli gidelim bari. Ama aldır, aldırmayacağım ki sana.
Oğul, ne oluyor ya? Ne yaptın? Aptal. Ya sen niye karışıyorsun ki ya? Neyse. Boş boş karıştı ya. O karışmasa belki alıyordum onları. Şöyle bir şey yapalım. Orada şu an Rico var. Eğer beni sinirlendirme istiyorsan. Ağla. Ya ne oluyor? Şu an zaten böyle kurstan daha yeni gelmişim arkadaşlar. Pek de bir moralim de yok ama neyse. Böyle ultimizi doldurabilseydik iyi olurdu. Çünkü bu çok yavaşım böyle ya. Yani pek bir şey yapamayacağımı düşünüyorum. Ulti kasılmalık bir şey. sekiz bit. Kaşınma lan. Çok bunlar çok kaşınıyor ya. Bir tane vursam tamam ya. Hayır, arada kaldım ya. O hiç iyi olmuyor. Ben sizin canınızı hiç sıkmak istemiyorum. O yüzden burada videoyu duraklatayım. Böyle ara sıra böyle açarım yani. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Yine bir maçtan sonra size haber vereceğim. Arkadaşlar benim şey bir işim çıktı. Yani şu an bir duraklattım, yine gittim bir yere, sonra yine bir şey yaptım. Arkadaşlar yani bir işim var şu anda. Şu an yani çabucak şu şeyleri açıp hemen alıp gitmem lazım. Evet tamam, hemen başlayalım. Önce şu altınları altınları alalım.
Evet, yeni rozet. Rozet paketi. İyi şeyler çıktı. Konuların yeni rozeti. Evet. Hmm, şurada Bismillah diyerekten bir, bir büyük kutu var. Bir şey de dedi, bir şey çıkmadı. Hadi şu büyük kutuları da açalım. elli iki, biraz daha in be. Hadi canım biraz daha in ya. Hadi. Ya in dedim, çık demedim ya. Şundan bir otuz yaz ya lütfen. Ya gittikçe çıktı, gittikçe çıktı bu ya. Neyse. Hadi devam ediyorum ama. Bismillahirrahmanirrahim. Niye tıkladım bakmıyorum. Kaç yazdı? Böyle bakmaya. Ya beş yazmış. Son bir umudum vardı ama o da gitti. Neyse arkadaşlar, hemen şurada bir tıkla Samuray Ruff'ı aldık. Döne döne geldi. Evet. Önce bir şunu deneyelim. Böyle nerede bu raf? En altlarda olması lazım. Evet, şekilli şokollu. Kolezyumda bir deneyelim bunu. Birkaç maç atalım yani. Sinirlendirme beni. Crow. Bak Crow. Benim sinirlerimi bozma da. Bekle sen bekle. Ya iki kişi dalmak nedir ya? İki kişi daldılar ya. Şerefsizler. Hemen şuradan bir şarj şey yapalım. Yoksa kapanacak. Tak tak. Evet. Devam. İki kişi sıkıştırdılar ya. Beni sinirlendirme.
What? Bu burada değil mi? Yani çok fazla da bir fark yok aslında. Sadece böyle mavi, böyle samuray, bildiğin işte adı üstünde samuray gibi bir şey. Ulti bile doldurmadık ya. Ya iki dakika dur da bir ulti dolduralım. Nerede bu ya? Diğeri nerede? Ya ta köşedeymiş ama neyse. Evet. Hadi bir maç daha atalım. Kaşınma lan it. Aa, yükümü çaldılar. Şu Stu'lardan nefret eden tek ben miyim ya? Böyle ikili, iki, iki kişi geliyorlar, biri dalıyorlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de like atın.
Beni sinirlendirmeyin lan. Neyse bir şey olmaz. Devam edelim. Şu görev de tamamlandı. Bir, bir şey geldi. Benim bildiğim. Evet. Ne oluyor? Ha, gelmedi. Neyse bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.